Merhaba oyun severler. Geçen hafta karantinada oynayabileceğiniz bazı oyun önerilerinde bulunurken üniversite zamanında oynadığım bazı özel oyunları da listeye en torpillisinden almıştım. Yaş ilerledikçe insanın geçmişte olan özlemi her geçen gün daha fazla artıyor. Hazır geçmişe gitmeye başlamışken çocukluğumuza kadar inelim. İnelim de orada hangi unutulmayan oyunlar kalmış onlara bir bakalım. Bu videoda herkes tarafından kabul görmüş, beğenilmiş oyunlar değil, bizzat benim oynadığım ve etkisi altında kaldığım oyunlar olacak. Ama merak etmeyin, birçoğu zaten herkesin bildiği, çocukluğunu gömdüğü oyunlardan. Tabi çocukluğumuza kadar inince konsol veya P C o dönemlerde yaygın olmamasından dolayı oyunların hepsi hepimizin çok yakından tanıdığı Atari oyunlarından oluşacak. Nefesinizi tutun, zamanda yolculuğumuz başlıyor. Super Mario. Eğer Atari listesi yapıyorsak bunun en zirvesi tartışılmaz Mario'dur. Bak ikiyi veya üçüncüyü tartışabilirsiniz. Ama birinci kesinlikle sıhhi tesisatçı, bıyıklı prenses düşkünü Mario'dur. Bir dönem Murat ismindeki tüm arkadaşlarımıza Mario dememizin sebebidir. Ha bir de bir şey soracağım. O prensesle muradına eren var mı? Bomberman. Bomberman ile de az ter dökmedik. Taktik, strateji, heyecan ne ararsan vardı. Oyunlar üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum. Şöyle kısa kısa hatırlatıp geçmek istiyorum. Adventure Island. Bakın bu oyunu çok fazla kişinin bildiğini pek sanmıyorum. Kendileri tesisatçı Mario'nun çıplak olanı. İkisi de bıyıklı, ikisi de birbirinden kabiliyetli. Tabi bizim tercihimiz ailemizin kahramanı Mario'dan yana. Circus Charlie. Bakın işte bu oyun tam bir aile oyunuydu. Kardeşinizle, abinizle her türlü oynayabileceğiniz aksiyon, macera, heyecan, adrenalin ne ararsanız var bu oyunda. O zamanlar ismini bilmediğimiz için sirk oyunu deyip geçtiğimiz o efsanevi oyun. Duck Hunt. Ateşli silahlara düşkünlüğümün en büyük sebebi bu oyundur. O zamanlar bize inanılmaz gelen bir olay da elindeki tabanca ile kuş vurmak. Bazı zamanlar saçmaladığı olsa da yine de unutulmaz bir deneyimdi o zamanlar. Wild Gunman. Bakın şu oyunların isminin çoğunu bilmiyordum. Ama dün gibi hatırlıyorum nasıl bir oyun olduklarını. O kadar akılda kalıcı anılar oluşturdular ki unutulması mümkün değil. Şimdilerde ise oyunların ismini hatırlıyoruz ama oyunların kendilerini unutuyoruz. Doktor Mario. Bir dönem tüm çocukların doktor olmak istemesinin temelinde büyük ihtimal bu oyun yatıyor olabilir. Basit ama keyifli bir oyundu kendileri. Özellikle o mikropların animasyonları çok iyiydi.
Formula bir Race. Atari oynayıp da bu oyunu oynamayan var mıdır acaba merak ediyorum. Görüp görebileceğiniz en basit oynanışa sahip oyunlardan bir tanesi olmasına rağmen ne oynardık bu oyunda? Zamanında ne kadar küçük şeylerle mutlu oluyormuşuz demek. Gol üç. Abartmıyorum. Bana göre PES on üçten sonra gelmiş geçmiş unutulmayan akılda kalıcı, eğlenceli, kaliteli, zevkli futbol oyunu Gol üçtür. Neredeyse her futbolcunun özel bir hareketinin olması, değişen hava koşulları ve zeminin oyunu bizzat etkilemesini, animasyon çeşitliliği ve dahası. Günümüz oyunlarının birçoğunda bu kadar detay yok. Ayrıca sırf şu oyunu arkadaşımla oynayacağım diye bir saat yol yürürdüm. Gevşek adam gelmezdi, üşenirdi. Hala daha öyle lan. Murat, bir ara görüşelim, özledim. Urban Champion. Futbolu Gol üçten, sokak kavgalarını renkli saçlı amcalardan öğrendik biz. Yukarıdan aşağı saksı atan ablaları unutmadık. Konfeti atanları da. Tokat manyağı yapıp sokağın köşesindeki çukurdan aşağı yuvarladığımız kerizleri de. Kaptan Tsubasa iki. İlkini hiç hatırlamıyorum ama ikincisini de hiç unutmuyorum. Bitmek bilmeyen ara sahneler, sıfır İngilizce ile maç kurtarmaya çalışmalarımız, deneme yanılma yöntemiyle beraber öğrendiğimiz özel şutlar ve unutulmaz goller. Gol üç davamız ise Tsubasa da sevdamızdır. Mappy. Hayal meyal hatırladığım oyunların arasındadır Mappy. Oyun o kadar silinmiş ki hafızamdan ne yapacaktık, amaç neydi hiç aklımda yok. Ama şu oynanış videosunu görünce bir an geçmişe gidip geldim. Bu da benim için yeterli listeye almak için. Hogan's Alley. Ama bu oyunu hiç unutmuyorum işte. Yan bir şekilde gelen tabelalara doğru kişiyi anında görüp vurmamız gerekiyordu. Basit ve eğlenceli başka bir oyun işte. Track and Field. Ülkemizde olimpiyat sevgisinin yeşermesinin en büyük sebebidir bu oyun. Birbirinden keyifli bölümleriyle arkadaşlarınızla beraber rekabet içerisinde güzel saatler geçirebiliyordunuz. Neyse dostlar, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Yoksa buraya yazılacak o kadar çok oyun var ki Mortal Kombat, Pac-Man, Temel Reis gibi bir sürü oyun var. Tabi buradaki oyunlar benim için Şampiyonlar Ligi'dir. Diğer oyunların yanında bunlar çok özel. Ama onları da özel yapan şey oyunların matematiğinden çok bizlere yaşatmış olduğu o güzel duygulardı. Mesela şimdi aklıma gelen Spider-Man oyunu. Kendileri ilk oynadığım süper kahraman oyunudur belki de. Gerçi böyle deyince de Ninja Kaplumbağalar geldi aklıma. Onu da oynamıştım Atari'de. Aa, Power Rangers var bir de. Var da var anlayacağınız yani. Kısaca o zamanlar çok güzel ve kaliteliydi. Hepsinden önemlisi değerliydi. Şimdileri ise kim ne derse desin imkanlar çok daha geniş olmasına, elimizin altında gayet güzel sistemler olmasına rağmen şu Atari dönemindeki keyfi alamıyoruz. En azından ben alamıyorum. Son zamanlarda aldığım oyunların neredeyse hiçbirini sonuna kadar oynamadım. Sıkıldım, bunaldım, yarıda bıraktım. Ya ben erken yaşta emeklilik moduna giriyorum ya da gerçekten ortada bir sorun var. Peki sizce sorun tam olarak nerede? Bu haftalık da videomuzun sonuna gelirken hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada sizleri de Discord sunucumuza bekliyorum. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.